Anla çünkü.
Bu da maksaydı.
Abi bir yanlış şey yaptı.
Rize Pazar Uğrak Köyü'nde petekliğime ayı girdi. Geçen sene de on yedi tane kovanımı yedi. Bu sene de evime ayı girdi.
Hem de soğuk hava deposunu.
Hem de soğuk hava deposunda olan e, yaklaşık bin beş yüze yakın şişmiş mumumu ayı telef etti. Artık yapacak, tutacak bir dermanımız kalmadı. Nöbette beklesek ayıyı da tutamıyoruz. Yani devletin buna bir çare tutması lazım. Peteklerim sigortalı.
Ha.
Bakalım sigorta bunu karşılayacak mı? Sigortacıdan da haber bekliyorum.
Dur hamudu gamı dur şimdi.
Devlet bir önlemini alsın. Artık biz bunun altından kalkamıyoruz.
İndi gamı hamdu gamı.
Yap- yapamıyoruz. Yani ayı, ayı biz nasıl bekleyelim? E bu başka ne diyeyim? Diyeceğim bu kadar.
Mahvetti bizi ya.
Cenkoli tamam.
Tamam, bir göstereyim şeyleri.
O dolofe ama şu.
Mahvetti. Ortalığın anasını aldı, mahvetti.
Dolofe da hadi.
Mahvetti yazık ya. Bu kadar. Bu kadar.
Şekna gosiyay, buzdolabı şekna gosiyay, dur.
Bu, bu kadar emeğin şeyi gitti.
Ha. Ha.
Aa, kapıyı anasını ağlattı kapısının. Bir şey bırakmadı.
Ne menteşe kaldı, ne kilit kaldı. Bu ne biçim, ne biçim adam idi bu ya?
Bir şey kalmadı. Zararımız en az üç yüz milyon.
Hay.